Allah'a yakınlaşmak için şeyh mi lazım? Bugün bazı yapılar Allah'a yaklaşmanın yolunu Allah'ın kendisinden değil, kendi kurdukları tarikat sisteminden geçiriyor. Tevbe ettirmeyi bile bir aldırma ritüeline çevirmişler. Sanki tevbe Allah'a değil, şeyhe sunuluyormuş gibi, sanki aracı olmadan Allah'a dönmek mümkün değilmiş gibi. Oysa Kur'an'ın ilk cümlesi tevhiddir. Allah ile kul arasında hiçbir aracı yoktur. Tarikat dersleri, derslenme, el alma gibi uygulamalar Kur'an'da yoktur. Hiçbir peygamber Allah'a yaklaşmak için bana bağlanın dememiştir. Resul bile ben ancak bir beşerim derken, bugün bazı şeyhler neredeyse veli değil, yarı ilah gibi sunuluyor. Tarikatların zikir anlayışı da Kur'an'ın hududunu aşmış durumda. Soru çok net. Zikir kime yapılıyor? Allah'a mı, şeyhe mi? Bazıları öyle ritimler ve toplu ayinler yapıyor ki, Allah'ın adı zikredilse bile bilinç şeyhe, bağlılığa, lidere yöneliyor. Bu da zikri asli anlamından koparıyor. Kur'an'daki bazı kavramlar ise tamamen tasavvufi istismarın malzemesi yapılmış durumda. Rabıta, Kur'an'da yoktur. Allah'la gönül bağı yerine şeyhle hayali bağ kurdurur. Bu tevhide açık bir müdahaledir. Gavs Kutup. Kur'an'da böyle makamlar yoktur. Allah'ın yönetimini bir manevi hiyerarşiye bölerler. Bu da ilahlığın paylaşılmasıdır. Şeyh. Kur'an'ın kullandığı şeyh kelimesi sadece yaşlı adam demektir. Bugünkü anlamıyla kutsal rehber değildir. Seyyid, Kur'an'da üstünlük soyla değil takva iledir. Bir aileye ilahi yetki vermek, Kur'an'ın reddettiği bir ayrıcalıktır. İrşad, mürit. Kur'an'da irşad eden Allah'tır. Mürid ise sadece isteyen demektir. Bugünkü gibi bağımlı müritlik, Kur'an'ın ruhuna tamamen terstir. Bu kavramların hepsi Kur'an'dan koparılarak tarikat sistemine meşruiyet kılıfı yapılmıştır. Ama Kur'an'ın çizgisi şudur. Allah kullarına şah damarından daha yakındır. Şeyhten, babadan, büyükten değil, Allah'tan daha yakın. Allah'a yaklaşmanın yolu Kur'an'dır, salih ameldir, samimi niyettir. Aracı koymak değil, aracısız secde etmektir. Kula bağlanmak değil, yalnız Allah'a yönelmektir. Bizim çizgimiz net. Şeyhsiz olmaz diyenler aslında Allahsız bir yol kuruyorlar. Allah'a yaklaşmak için şeyh değil, tevhid gerekir.